Efendim ALSANA İŞ programından bir kez daha merhaba. Business Channel Türk ekranlarındasınız. Ben Deniz Gökay Kalaycıoğlu. Yine çok kıymetli bir konuğumuz var ve ilginizi çekeceğine inandığım bir konu başlığıyla karşınızdayız. Konumuz Reiki olacak ve Access Bar'ı konuşuyor olacağız. Reiki 20. derece Grandmaster olan Nihal Eruygun hanımefendi stüdyomuzda konuğumuz. Bakalım Reiki ve Access Bar konusuyla alakalı bize neler anlatacak? Benim de bilmiyorum sizin ilgi alanınıza giriyor mu ama ucundan kıyısından hakim olduğum bir konu başlığı. Access Bar'ı da merak ediyordum. İyi oldu. Bakalım Nihal Hanım neler anlatacak bize. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökay Bey.
Nasıl keyifler?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi, teşekkür ederim. Biraz tanısanıza kendinizi bize.
Ben Nihal Eruygun. Kocaeli Üniversitesi İnsan Kaynakları ve İstanbul Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri mezunuyum.
Oo. Hı hı.
Özel sektörde bir firmada yönetici olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Bunun yanı sıra da sizin de belirttiğiniz gibi hem Access Bars uygulayıcısıyım hem de Reiki Master 20. derece Grandmaster'ım. Ama daha çok taze.
Oo. Peki ne kadar zaman önce hayatınıza girdi Reiki?
Reiki aslında bir süredir hayatımda olan bir şeydi. Meditasyonla başladı bu süreç. Meditasyon yaptım. Ondan sonra kendim işte hem özel hayat, hem iş hayatı, hem sosyal hayat hepsi bir araya gelince uykusuzluk, stres baş gösterdi.
Ha, tam onu soracağım şimdi. Nasıl bir arayış sizi bu evrensel yaşam gücü enerjisini aramaya itti?
<chuckles> Aslında evet, dediğim gibi tabii ki çocukluğumdan beri aslında bir uyku problemi çekiyordum ben.
Bir ihtiyaç olmalı.
En büyük şey buradan başladı. Gece uykularım benim şeydi, çok azdı. Sonrasında da geveze beyin dediğimiz bir şey var. Sürekli olarak beyniniz konuşur sizinle. Hani hepimizin vardır. Kafanızın içinde hep sesler olur, hep konuşursunuz ama bu biraz daha benimki yoğundu ve gece çok az uyuyabiliyordum.
Allah Allah.
Sürekli olarak bir şeyleri döndürüp dolaştırıp uykusuzluk problemi çekiyordum.
Aslında kulağa hoş geliyor ha.
<chuckles>
İnsanın en yakın arkadaşı sürekli onunla konuşuyor.
Evet ama çok yorucu.
<laughs>
<laughs> Çok da yorulabiliyorsunuz ama çünkü sabah kalkıp başında olmanız gereken bir işiniz var.
Ha.
Onun dışında yürütmeniz gereken 3-4 saat kadar uyuyabiliyordum.
Günde kaç saat uyuyordunuz? Ha, benim şu anki <laughs> zamanlarım gibi.
O da şey değil yani böyle.
Ben o yoğunluktan ama benimki.
Evet ama şöyle düşünün, akşam yatıyorsunuz tam oh bu sefer uyuyacağım diyorsunuz. 2 saat uyuyorsunuz, uyuyamıyorsunuz, uyanıyorsunuz.
Birkaç saatiniz yok, uykusuz geçiyor. İşte o sırada beyninizde konuşmalar, kavgalar. Sonrasında işte bir saat kadar yine uyuduysanız kâr oluyor size. Sonrasında hazırlanıp işe gidiyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz, tekrar hayatınıza devam ediyorsunuz. Böyle bir dönemde işte ben meditasyonla tanıştım.
Oo.
Bir arkadaşım işte dedi, hadi gel meditasyona gidiyoruz. Meditasyon iyi geldi. Ama ben çok işte bu tarz şeylere inanan biri değildim açıkçası.
Hı hı.
Hep daha böyle fizik tarafındaydım. Metafizik biraz daha, spiritüalizm biraz daha mesafeli durduğum bir alanda ama meditasyon iyi geldiğini görünce sonra da benim bu işte konuşan zihin, geveze zihin biraz daha ilerleyince dedim ki bir doktordan önce başka ne deneyebilirim acaba diye düşünürken Access Bars'ı bana önerdiler. Access Bars'a gittim. Bir seans aldım ve o gece o kadar güzel uyudum ki <chuckles> size anlatamam yani o şeyi.
Gerçekten. Peki şimdi şeyi anlatsana bana. Reiki evrensel yaşam gücü enerjisi. Doğruyuz değil mi?
Evet, doğru. Hı hı.
Access Bar.
Access Bars şöyle aslında, başımızda bar adını verdiğimiz 32 tane nokta var. Access'te bu 32 noktaya dokunarak enerjetik temizlik yapılıyor. Siz sadece uzanıyorsunuz ve bunun uygulayıcısı o noktalara dokunuyor. Bunlar akupunktur noktaları gibi düşünebiliriz. Bunlar beynimizin içinde olan noktalar. Oralara dokunarak yapmış olduğumuz bir temizlik sistemi. Oradaki işte bu gereksiz bilgiler, bizi yoran şeyler, en önemlisi blokajlarımız kalkıyor Access'le. Yani nedir bu? Gün içerisinde bir sürü şey duyuyoruz, bir sürü şey öğreniyoruz etrafımızdan. İşte ailemizden öğrendiklerimiz var, çevremizden, okuldan, öğretmenlerimizden, medyadan, sosyal medyadan ama hangileri bizim kendi doğrularımız, hangileri değil bunları bilmiyoruz. Ve maalesef ki hepsini alıp kabul ediyoruz ve doğruymuş gibi yaşamaya başlıyoruz. Bir yerden sonra kişi sıkışmış gibi hissediyor kendini. Çünkü aslında kendine ait olmayan bir hayatı yaşıyor. Başkalarının doğrularıyla yaşıyor. İşte biz bu blokajları kaldırıyoruz. Örnek verebilecek olursam mesela işte çok yüksek kahkaha atmak bir kadın için hoş karşılanmayabiliyor toplum tarafından. Aslında gülmek istiyorsun. Gülmek neden kötü bir şey olsun ki? Ya da bir erkek ağlamaz kalıbı vardır. Access'te mesela biz bu kalıpları kaldırabiliyoruz. Erkek de ağlayabilir, kadın da ağlayabilir. Erkek de çok rahat kahkaha atabilir, kadın da. Bu hani verebileceğim en basit örnek.
Hı hı, hı hı, hı.
Access tam olarak böyle bir sistem.
Peki şimdi o zaman Reiki ile Access Bars'ın birbirinden farkı tam olarak ne dediğim zaman, şimdi Reiki'de vücuttaki çakra noktalarına dokunarak, temas ederek orada enerji geçişini ya kendi enerji deviniminizi ya da master olduğunuz zaman karşınızdaki insanı birebir fiziksel dokunarak ya da dokunmayıp hayal ederek gönderebiliyorsunuz o enerjiyi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Dokunmayarak. Evet. Evet, doğru.
Access Bar, bunun tamamıyla baş bölgesine temas ederek uygulanır hali mi?
Temas. Kesinlikle öyle. Şöyle diyebiliriz.
Yani Reiki ile Access Bars'ın birbirinden ayıran özelliği ne? Benzer özellikleri çok fazla var da.
Benzer özellikler evet dediğiniz gibi çok fazla. Her ikisi de özünde insanları rahatlatmak, ruhla bedeni bir araya getirmek için kullanılan bir şey ama ikisini ayıran en büyük fark dediğiniz gibi bir, Reiki'de Access'te temas.
Aha.
Başınıza dokunmak zorundayım ben. O noktalarınıza temas etmek zorundayım.
Aha.
İstisnai durumlar hariç. Ancak Reiki'de enerjiyi evrenden çekersiniz, yaradandan alırsınız. Yaratım enerjisidir kullandığınız. Onu bilinçli olarak doğru oranda kendinize çekersiniz ve kişilerin bedenindeki 7 ana çakraya ve eğer gerekiyorsa 8. 9. 10. diğer çakralarına, üst boyut çakralarına çalışırsınız. Ama ve lakin Access'te tamamen sadece 32 noktaya çalışıyorsunuz, blokajlarını kaldırıyorsunuz. Her ikisi de farklı alanlarda uygulayabileceğiniz şeyler.
Kaç seans yeterli geliyor Access Bars'ta?
Access'te de aslında Reiki'deki gibi ilk seansta ciddi anlamda farklılık gözlemlenebiliyor ama kişinin durumuna göre de değişebiliyor tabii. Ne için size geldiğine göre. Kendi blokajlarına ne kadar tutunduğu da burada çok önemli. Çünkü bazen bırakmak istemeyebiliyoruz onları. Şöyle düşünün, bir insan 30 sene, 40 sene, 50 sene bunlarla yaşamış, bu doğrularla yaşamış ve onlardan kurtulmak aslında onu çok hafifleteceğinin farkında ama konfor alanımızdan çıkmak o kadar zor gelebiliyor ki. Onu bırakmak işte zor.
Biraz da niyetine girerek zaten bu işe başlamak lazım.
Tabii ki. Tabii ki.
Öfleye püfleye tamam bir de bunu deneyeyim falan <laughs> şeklinde değil yani.
Yok, hayır. O zaman zaten her iki tarafa da zul oluyor. Bu işte işin aslında en zor tarafı bu.
En sıra dışı neydi karşınıza çıkan vaka?
Şöyle söyleyebilirim. Seans sırasında olan bir şeyi anlatayım.
Söyle.
Bir danışan geldiğinde çok ciddi anlamda bir öfke problemi yaşıyormuş içinde yıllarca. Çok uzun yıllar işte farklı kötü deneyimleri, tecrübeleri olmuş hayatla alakalı. İki kişi gelmişlerdi. Seansa başladığımda bağırmaya başladı. Ciddi anlamda bağırıyor ve şey böyle oradaki o sinir aslında boşalmaya başlıyor. Yanında gelen kişi korktu, müdahale etmek istedi. Dedim ki hayır lütfen siz hiç karışmayın. Bırakın bütün kontrol bende. Sanıyorum ki beni en şey yapan, egzantrik gelen ve acaba bu sefer bununla baş edemeyebilir miyim diye düşündüğüm an o olabilir. Ama onu da çok güzel, çok tatlı, çok sakin bir şekilde atlattık. Onu telkin ettim. Sakin olması yönünde.
Ya biraz da şey değil mi sevgili Nihal? Hep bunu savunuyorum ve söylüyorum ben. Aslına bakacak olursan adı istiyorsan Access Bars olsun, istiyorsan Reiki olsun, ister düşünce gücü de, EFT de, EMF, ne diyorsan de. Hepsi aslında ananevi Öğretilerin modernize edilmiş versiyonları değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani şunu hep örneğini veriyorum izleyicilerimize de ben.
Kesinlikle.
Zaman zaman bazen bu konular denk geldiği zaman. Mesela duygusal özgürleşme teknikleri, EFT.
Hı hı. Hı hı.
Emotional Freeness Techniques diye geçiyor değil mi literatürde?
Şu, evet.
Ha. Ya korkulardan, acılardan şuraya tık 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 vuruyor.
Aslına bakarsanız
Biz ne yapardık abi acı çektiğimiz zamanlarda? Şunu yapardık değil mi?
Anadolu'da evet, cenazelerde özellikle.
Anadolu'da bu. Buraya vururlar. Ya da Reiki'de şurası neydi?
Üçüncü göz.
Üçüncü göz. Ne çakrası diye geçiyordu o?
Alın çakrası, üçüncü göz çakrası.
Alın çakrası.
Hı hı.
Üçüncü göz çakrası diye geçiyordu. İşte mesela şu diyorsun ya evrensel enerji.
Hı hı.
Tanrı'nın enerjisini alıyor. Namaz kılarken zaten bak burayı koyuyorsun secdeyi.
Secde.
Ya da işte ne bileyim ateşi çıktığı zaman şu alından kontrol ediyoruz.
Alnına bakıyorsun.
Ne bileyim bunun daha fazla örneklerini de verebilirim. Daha da türetebilirim de. Yani aslına bakacak olursan hep böyle bir geçmişin ya da geleneğin ya da ananenin modernize edilmiş versiyonları aslına bakacak olursan bunlar.
Aslında ya çok güzel bir yere değindiniz aslında. Bunu çok nadir insanlar yakalıyor ve dile getiriyorlar. Çok güzel bir şey söylediniz. Bahsettiğimiz zaten öğretiler çok eski öğretiler.
Hı.
Bizim unuttuğumuz şeyler aslında bunlar. Anadolu'da da baktığımız zaman aslında biz birçok şeyden önce biz şamandık zaten. Bizim atalarımız şamandı. Ve şamanizmden de aslında bunların birçoğu, bütün öğretiler aynı şeye dayanıyor. Dediniz ya az önce işte Anadolu'da insanlar işte halk dilinde denir böğür, böğrüne vurur insanlar. Akses'te mesela yine burada timus bezi vardır. Buna vurursunuz, bunu çalıştırırsınız.
Ya.
Dersiniz ki bana enerji ver, çalış, timusum çalış diye böyle bir komutu vardır Akses'in. Bu sizin gün içerisindeki enerjinizi yükseltmek için aslında yaptığınız bir tekniktir. Dediğiniz gibi acıyı bastırmak için ya da Reiki'den devam edecek olursak Reiki'de direkt bu işte kalp çakrasına çalıştığımızda yine timusa da çalışırız. Neden? Çünkü orada birikmiş bir acı vardır, birikmiş bir enerji vardır. Kullanmadığımız için orası küçülmüştür. Ya da yapmış olduğumuz enerjetik temizlikler. Aslına bakarsanız Anadolu'da hala gidin anneannelerimiz, atalarımız bizim tütsü yakarlar. Şu anda evet bunlar korkunç paralara satılan çok değişik bir sektör oluştu orada ama baktığınız zaman aslında ada çayıdır yakılan özünde. Ve hani dediğiniz gibi evet bunlar bizim atalarımızdan gelen uygulamalar.
Ya işte onları o zamanın diliyle koruyup o şekilde anlatsan adın oluyor haminle.
Koca karı ilacı.
Ama ha koca karı şeyleriyle uğraşıyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan.
<chuckles>
Şimdi %100 düşünce gücü diye kitaplar var.
Evet.
Düşünce gücü. Ne düşünürsen o olur deniyor. İşte makalelerde var, şarkılara döküldü, o oldu, bu oldu. Arkadaş benim anneannem de şunu söylerdi rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Amin cümlemizin.
Yani bir bela geldi mi kapıyı açık tut derdi. Ya bir deliye 40 kere, bir adama 40 kere deli de 41. de delirir derdi. Bu işte düşünce gücü.
Evet. Evet, evet.
O cümleleri kullandığın zaman oluyor, adın oluyor haminle, işte böyle modernize edilmiş hali olduğu zaman çok entelektüel bir duruş.
Evet. Mesela şeyi de söyleyebiliriz burada aslında. Bunlar bizim Hayır, hayır, asla anlamıyorum.
Bu arada sakın yanlış anlama. Konulara inanmadığım bilmem. Bilakis konulara yürekten inanıyorum ve uygulayıcısıyım da aynı zamanda.
Hayır.
Ucundan kıyısından.
Harikasınız.
Ama ve lakin <coughs> bunları hayatına sokmak istemeyen ya da sokmakta direnen insanların aslına bakacak olursan bu şekilde büyütüldüğünü, onlar nenelerinden, annelerinden, belki anneannelerinden bu şekilde gördüler ama adları başkaydı.
Evet. Evet, evet. Yo, yo, çok haklısınız. Ben tam olarak sizin olduğunuz yerde durmaya çalışıyorum aslına bakarsanız. Çünkü bununla ilgilenen çok farklı kesimler de var ama korkuyorlar. Çünkü Reiki dediğimde mesela ben bunu anlattığım zaman sen şimdi ne yapıyorsun ama işte İslamiyet'e aykırı diye bakılabiliyor mesela. Aslında şöyle bir şey. Bir yerimiz acıdığında hemen oraya dokunma ihtiyacı hissederiz.
Tabii.
Aslında beyniniz bunu biliyor. Bilinçaltınıza bu kodlu.
Hı hı.
Reiki'de de aslında yaptığımız şey bu. Dokunarak orayı iyileştiriyoruz. Ağrıysa ağrı, dertse dert, her neyse biz ona dokunuyoruz aslında. Sadece yaptığımız şey şu, almış olduğumuz eğitimlerle ve inisiyelerle biz bu enerjiyi doğru şekilde vücudumuza alıyoruz. Daha yoğun bir şekilde. Zaten hepimiz aynı enerjiyi kullanıyoruz. Hepimiz uykumuzda gece bunu, üçüncü göz dediniz ya az önce, üçüncü göz çakramızdan zaten hepimiz bu enerjiyi alıyoruz. Zaten hayatta bizi ayakta tutan enerji bu enerji.
Enerji, evet.
Ama ve lakin işte bazen bu düşebiliyor. İşte hep diyoruz ya çakramız dengesiz, çakra dengeleyelim. İşte çakra az çalışıyor, çakra çok çalışıyor. Aslına bakarsanız bunlar şu, 7 tane ana endokrin bezi var. Bunların üzerinde enerji noktaları var, çakra ismini verdiğimiz. Biz bu enerjileri buraya yoğun bir şekilde aktarıyoruz ki orası tekrar dengeye gelsin. O akış bedende sağlıklı bir şekilde dönsün. Hormonlar doğru salgılansın. Hem psikolojik hem fizyolojik bir tür şeyi.
Bu endorfin bezlerinin peki günlük hayatın rutini içerisinde daha az çalışması ya da rutininden sapmasının arkasındaki sebepler yaşadığımız, gün içinde yaşadığımız
Hı hı.
negatif olaylar mı oluyor?
Tabii ki yani negatif olaylar diyebiliriz. Sağlıksız beslenme diyebiliriz. İşte kullandığımız, bedenimize aldığımız kötü maddeler diyebiliriz. Şimdi sansürlenir mi bilemediğim için söyleyemiyorum ama onların kullanımları yine tabii ki bunları maalesef ki engelliyor. Ama dediğiniz gibi kötü bir şey duyduğunuzda da.
Sağlığa zararlı olan tüm maddeler bunları...
Evet.
Peki çakra tıkanması gibi bir durum söz konusu olabiliyor mu? Yoksa çakra noktalarındaki endorfin bezlerinin az çalışması mı söz konusu? Tıkanmak, çünkü tıkanma dediğin zaman orada enerji geçişi yok diye algılarım.
Evet ama aslında o tıkanmak kelimesi şu.
Eğer orası tıkanmışsa, yani çalışmıyor demekse eğer bunu böyle algılarsak o zaman zaten kişi ölmüş demektir.
Ha. Ha.
Aslına bakarsanız tıkalı diye bir şey yok. Çok az çalışıyor olabilir. Yani oradaki enerji geçişi olması gerektiğinden daha az. Yani şöyle söyleyebilirim size bunu en rahat anlayabileceğimiz tabir.
Hani çakra temizliği yaptırdı bilmem ne falan filan deniyor ya aslında ha.
Musluk tıkanır ya, tıkanan musluk gibi düşünelim. Yani ben musluğun vanasını açtım. Oradan aslında foşur foşur akması gereken bir su var ya da akması gerektiği bir oran var.
Bir lavabo açla yapıştırıp <laughs>
<laughs> Beni öyle düşünebilirsiniz. Ben buradaki lavabo açıcınızım. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz.
Peki şimdi tabii hakim olduğum ucundan kıyısından bir konu olduğu için hayvanlara da uygulanabiliyor.
Harika. Çok keyifli. Evet. Evet, evet.
Hatta hayvanlar aslına bakacak olursan insanlardan daha iyi bir enerji çekici.
Kesinlikle öyle.
Değil mi?
Yani şöyle, zaten kedileri biliyorsunuz, hani sizin eğer canınız sıkkınsa, moraliniz bozuksa bir parkta oturduğunuzda o kedi zaten gelip sizi bulup kucağınıza geliyor ki sizi şey yapıyor.
Ya 7 kat el geliyor, 7 kat kedi geliyor bak. <laughs> Benim kedim, kendi kedim gelmiyor biliyorsun.
<laughs>
Bak şahsi kedim gelmiyor abi.
Siz ona bir reiki yapsanıza.
Değil mi?
Siz yapın ona. Benim bir tane kızım var, Fındık ismi.
Hı.
Köpeğim. Onunla biz yapıyoruz. Hem aranızdaki bağ güçleniyor. Hem onun bazı rahatsızlıklarının tedavisinde ben de destek olmuş oluyorum. Yine bizim Sakura isminde çok tatlı bir kızımız daha var. Büyük bir Japon Akita'mız.
Oh.
Ama işte o mesela sürekli olarak dönemsel şey yapabiliyor. Bir kaşınma problemi var onun, alerjik. Ona mesela çalışıyoruz. Daha hafifliyor, o süreci daha rahat atlatıyor. Stres oldukları zaman işte mesela bizi göremiyorlar gün içinde bazen. Geliyorum eve, stres olmuş. Onu böyle severken hemen hop açıyorum çakralarını, dokunuyorum. O zaten hemen uyuyor, mışıl mışıl. Çok güzel, çok rahatlatan, çok naif bir şey oluşuyor orada.
Peki sevgili Nihal, hep onu merak etmişimdir. Bu bana anneden gelen bir şey oldu, Reiki. Annem de benim MS hastası olduğu için kendisine de teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Kendisine de uygulama noktasında Reiki hayatımıza girmişti.
Hı hı.
Ve hep şunu söyledim ve endişe ederdim. Kendini uyguluyorsun, başkalarına da uyguluyorsun.
Hı hı.
Master olmadı, Reiki 2'de kaldı bizimki.
Ha ha.
Yani master olmadı derken biz kendi aramızda, kendi lisanımızda da konuşmayalım. Yani uzaktan <laughs> gönderi noktasına nail olmadı.
Dördüncü aşama.
Evet. Ondan sonra hani kendisine faydası olsun ve dokunabildiği insanlara faydası olsun noktasında kaldı.
Hı hı.
Ve hep ona şunu söylerdim. Enerjini temizleyebiliyor musun?
Hı hı.
Hani insanları şifalandırmak için evrensel bu enerjiyi kullanıyorsun. Kendini bir köprü olarak kullanıyorsun ama kendi enerjini dengeleyebiliyor musun sonrasında?
Evet.
Temizleyebiliyor musun?
Hı hı.
Orada ne yapıyorsunuz ya da ne yapmak lazım?
Şöyle, çok ciddi anlamda bir kere bağ koparma dediğimiz şey var. Reiki'de özellikle biz insanlara bunları uyguladığımızda aramızda bir bağ oluşuyor. Yani ben artık siz olmuş oluyorum bir nevi.
Hı hı.
Ve dediğiniz gibi evet, enerji benden geçerek size geliyor. Aslında önce beni temizliyor, sonra da sizi temizliyor. Hani bu şey gibi de algılansın istemem. Aa, ama ondan geldi de kirli gibi. Hayır, öyle bir şey değil. Ama size uyguladığım zaman ben de aynı şeyi almış oluyorum. Sizi tedavi ederken, sizi şifalandırırken diyeyim daha doğru olur.
Hmm.
Sizi şifalandırırken ben de şifalanıyorum. Ama seans bittikten sonra bağ koparma muhakkak yapmak zorundayız. Sonra topraklama yapmak zorundayız. Ama dönem dönem tabii ki benim de ihtiyacım oluyor.
Hı hı.
Ben de öyle durumlarda kendi arkadaşlarımdan rica ediyorum, hocamdan rica ediyorum. İlk bu işte beni şey yapan, bana el veren diyeyim, hocalarımdan biri, beni master yapan kişi. Ondan rica ediyorum, müsait olduğunuzda bana bir çalışabilir misiniz uzaktan? Hani şöyle bir 15-20 dakikada çalışsanız bana çok iyi gelecek, inanıyorum diye. Dönem dönem tabii ki, çünkü bazen şey oluyor, yorgun olabiliyorsunuz. Biz de insanız çünkü. Bizim de enerjimiz tükenebiliyor. Bazen hiçbir şey yapmak istemeyebiliyorsunuz. O dönemlerde işte ben de başkalarından destek alıyorum ve çok da iyi geliyor. Çünkü o zaman o kişinin de enerjisini almış oluyorsunuz.
Ha. Peki şunu merak ediyorum ben. Her arzu eden Reiki uygulayıcısı
Hı hı. Hı hı.
olabilir mi?
Kesinlikle olabilir.
Yani benim mental yapımın <coughs> biraz daha mistik konulara meyilli, biraz ne bileyim hisleri güçlü, enerjisi yüksek.
Bunun için bir engel yok. Hı hı.
Hani kriterleri var mı yoksa hayır Gökay, herkes arzu ettiği takdirde inisiye olmak, el almak yani.
Enisiye, hı hı. Ya da eski deyimle el almak. Anadolu'daki deyimle.
El alarak bu işin uygulayıcısı noktasına gelebilir mi dersin?
Evet. Yani Reiki dediğim gibi zaten hepimizin aslında gün içinde kullandığımız, aldığımız bir enerji. Bunun için herhangi bir engel yok. Bunun için ne bir okulunuzun, hani üniversite mezunu olmanız gerekiyor, ne bu spiritüelizme inanıyor olmanız gerekiyor. Hayır, bunu merak edip alabilirsiniz. Ama ayrım şurada gerçekleşiyor. Her Reiki eğitimini alan, her inisiye olan kişi bunu kullanmıyor, kullanamıyor. Çünkü o tamamen sizin içinizde olan bir şey aslında. İnisiye olduğunuzda
İstediği halde de mi kullanamıyor?
yo, yani isterseniz kullanabilirsiniz ama işte o içinizden gelmiyor. Yapmıyorsunuz.
Hmm.
Yani hepimizin böyle dönemleri de oldu. Ben de ilk aldım, bir ay kullandım. Kendinize çünkü 21 gün bunu yapmanız gerekiyor.
Sonrasında böyle bir şeye düştüm, boşluğa düştüm. Ya acaba öyle mi? Çünkü başta da söylediğim gibi ben daha çok fizik tarafındaydım aslında. Yıllarca bu tarz şeylerin karşısında olan biriydim. İnanmıyordum ama
Neden karşıydın, ne yaşadın da yanına geçtin? Enteresan.
evet, şöyle deneyimledim.
Ha.
Deneyimleyince aslında gördüm ya böyle bir şey fayda sağladığını tabii.
Fayda sağlayınca.
Aslında baktığınız zaman bu yapmış olduğumuz şeyler çok da böyle akla mantığa sığan şeyler değil. İşte bunları deneyimlemedikçe ya da işte dediğim gibi tecrübe etmedikçe şey yapamıyorsunuz. İnanamayabiliyorsunuz.
Yo, Reiki hiçbir zaman, az önce bak program söyleşinin başında hani verdiğim örnekler vardı ya ananelerden vesaire.
Hı hı.
Onu o mantaliteye oturttuktan sonra Reiki'yi kabule geçmek noktasında hiç sıkıntı yaşamadım.
Evet.
Yani evet dediğin gibi temas, dokunma. Yani bu eli şu elin üzerine dokundurduğun zaman bile o ısıyı hissedebiliyorsun. Bizim bir enerjimiz var.
Evet.
Enerjiden yaratılan varlıklarız zaten. O enerjiyi doğru ve etkin kullanıyor olmak önemli. Peki bu inisiye olmak, uygulayıcı olmak, sonra masterlığa yürümek ya da bunun dereceleri anlatsana.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi mesela izleyici karar verdi. Tamam arkadaş, ben de bu işe gönül vermeye karar verdim. Şifacı olacağım ya da kendimde bir rahatsızlık var.
Hı hı.
Bunun şifalandırıcısı olmaya çalışayım. Ya da çok sevdiğim birisi çaresiz, belli mi olur dedi ve bugün itibariyle karar verdi.
Hı hı.
Onu nasıl bir süreç bekliyor?
Şimdi öncelikle bir master'a gitmeleri gerekiyor ki ben, evet benim gibi bana geldiler.
Mesela sana geldi.
Önce bunun sınıfını açıyoruz. Sınıfta işte ilk birinci adımı birinci derecede Reiki uygulayıcısı oluyorsunuz. İnsiye önce konuyu anlatıyoruz, nasıl olduğunu anlatıyoruz. Sonra da uyumlama kısmına <coughs> geçiyoruz.
İnisiye olmak nasıl bir süreç? Yani o bir günde oluyor olan bir şey mi?
Şöyle, evet, o aslında çok zor bir şey değil dediğim gibi. Sadece aslında inisiyede size bu enerjiyi bedene çekebilme vasfı veriliyor ilk aşamasında. Sizi inisiye ediyorum. Örnek veriyorum, siz geldiniz bana, ben sizi inisiye ediyorum ve siz artık o odadan çıktıktan sonra bunu uygulamaya anında başlayabiliyorsunuz. Bu çok enteresan, çok mucizevi bir şey, farkındayım. Çünkü ben dediğim gibi ilk inisiyemi aldıktan sonra arkadaşım dedi ki bana, Nihal şimdi git ve ister içeriden birine ister kendine bunu uygula. Dedim ki ya dur şimdi aldık daha, hani bu kadar çabuk olmamalı diye. Aslında biraz 3. dünya realitesinden de çıkmanız gerekiyor. Çünkü artık girdiğiniz alan spiritüalizm.
Evet.
Bambaşka bir şey. Artık 4. boyut, 5. boyut, üst boyutlar da artık sizin işiniz. Çünkü enerjiyi yukarıdan çekiyorsunuz, yaradandan alıyorsunuz, evrenden alıyorsunuz bunları. İnisiye oluyorsunuz. Sonra 21 gün boyunca kendinize bunu uygulamanız lazım. Düzenli olarak bütün çakralarınıza. Bunlar zaten vermiş olduğumuz kitapçıklarda, dokümanlarda var. Hangi bölgelere ne kadar uygulayacağınız. Belirli sürelerde bunu uyguluyorsunuz. 21 gün boyunca detoks etkisi yaratır bu. Bedeninizle ruhunuzun artık bir araya geldiğini hissedersiniz. O ısıyı hissedersiniz, enerjiyi kullanmaya alışırsınız. Enerjiye daha hakim olursunuz. Sizin enerji kanalınız genişler. İlk günler daha belki hiç hissetmiyorsunuz. Şimdi bizde biliyorsunuz, siz de uygulayıcısı olduğunuz için Reiki'de avuç içinizde yer alan çakralardan ısı çıkar. Karşınızdaki kişi bu enerjiyi sıcaklık olarak hissedebiliyor. İlk zamanlar bunu hissedemeyebilirsiniz ama 21 günün sonunda daha yoğun bir şekilde artık siz de bunu hissediyorsunuz. Yanınızdaki insanlar da hissedebiliyor. Sonra işte ben daha çok mümkünse diyorum işte 3 tane hayvana, işte kedi olur, köpek olur, işte çiçeklere, bitkilere, yiyeceklere de uygulamalarını rica ediyorum. Sonra işte ikinci aşaması, üçüncü aşaması derken o aşamalarda Usui Reiki'de özellikle semboller vardır. Biz sembolleri kullanırız. Az önce dediniz ya işte uzağa gönderme. Bu mesela işte artık masterlık seviyesidir. Bunlar nedir? Sembolün biriyle bilinçaltına, psikolojiye, kişinin ruh haline çalışabiliyorsunuz. Bir diğeriyle ki en çok kullanılan sembollerden biridir. Enerjiyi daha yoğun bir şekilde almış olduğunuz bir sembol vardır. Onunla mesela ona uyumlanıyorsunuz. Bir diğeri de dediğiniz gibi uzağa gönderme. Yani benim sizi görmeme gerek yok. Sadece sizinle irtibata geçelim. Ben
Ama yine bir fotoğrafını görmek istiyorsunuz değil mi?
fotoğrafınızı, isim, soyisim ve mümkünse konumunuzu, işte İstanbul'dan Gökay Bey, işte tam olarak size şey yapıyorum ama sizin de benden gelen enerjiyi kabul ettiğinize dair yapmakta olduğunuz bir niyet var. Ben size göndermeye, siz de benden almaya niyet ediyorsunuz ve biz sizinle bağlantıya geçiyoruz. Bunu şey gibi düşünebiliriz. Anten, kanal çekmesi ya da Wi-Fi gibi düşünebiliriz. Bazen çünkü bu çok ütopik gelebiliyor. İşte evet, aynen öyle.
Bluetooth bağlanıyor.
Biz uzaktan birbirimize bağlanıyoruz sizinle aslında. Ve çalışmaya başlıyoruz. Sonra da diğer aşamalar işte artık ne seçerseniz.
Peki uygulayıcı oldum. Master'lığa giden yolda ne kadar zamana ihtiyacım var?
Hı hı. Bu kişiden kişiye değişen bir süreç. Bu sizin hazır olmanızla da alakalı. Bu sizin yapınızla da alakalı. Ben açıkçası bu çalışmalara başladıktan sonra
O zaman herkes Reiki uygulayıcısı olabiliyor ama Bazı insanlar masterlığa çıkabiliyor.
tabii Kesinlikle öyle. Bu sizin içinizde, bu sizin hamurunuzda, bu sizin yetinizde de olan bir şey. Yani bana başka başka disiplinlerde de bakıldığında arkadaşlarımın hep söylediği şey şu: Nihal, sen ne yaparsan yap, sen zaten bu yola girecekmişsin. Tekamül dediğimiz bu hayatta yaşamamız gereken ders, almamız gereken dersler var, vermemiz gereken sınavlar var. Aynı zamanda da ödevlerimiz var ve biz bu ödevlerle bu dünyaya geliyoruz. Benim ödevlerimden birinin de aslında şifacılık olduğu söylendi farklı farklı birkaç kanaldan. Dediler ki zaten artık bu saatten sonra sen bu işi ben artık yapmayacağım, ben kimseye el vermeyeceğim, ben kimseye şifa yapmayacağım, çalışması yapmayacağım, ben bırakıyorum ve bir köye yerleşiyorum, gidiyorum buralardan desem bile insanlar bir şekilde seni bulup gelip senden bunu alacaklar. Çünkü sen bunu yapmak zorundasın artık, geçmiş <laughs> olsun dediler. Ben de madem öyle o zaman alabildiğimiz kadar eğitim alalım, kendimizi geliştirelim dedik. Ve çıktık yola.
Ne güzel.
Bakalım.
Tebrik ediyorum valla, gerçekten bana göre şanslı insanlardansınız.
Teşekkür ediyorum.
Ödüllendirilmiş insanlardansınız diyeyim.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
İnşallah pek çok insana şifa kaynağı olursunuz.
İnşallah.
Işık elçisi olmak güzel, zevkli olsa gerek.
Aa, kesinlikle.
Ha.
Çok hoşuma gitti bunu kullanmanız.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim Alsana işte sevgili Nihal Eruygun bizlerle birlikteydi. Reiki alanında 20. derece Grandmaster kendisi. İletişim kurumu bence. Enerjisi hakikaten enfes. Yanında otururken bile bunu hissediyorum. İnşallah size de şifa olur diyelim. Yeniden görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.